Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. otuz günde problemler kampımızın on ikinci günündeyiz. Alım, satım, kar, zarar problemlerinin üçüncü testini çözeceğiz şimdi nasipse. Şimdi her video öncesi uyarımızı yapıyoruz, onu da yapalım. Bittiği zaman videonun tikini at ki gelişimini de kendin görebilesin, biz de görebilelim. Çene çalmadan başlayalım. Şimdi birinci soru bana diyor ki bir kitapçıda bir gün içerisinde satılan masal kitabı, hikaye kitabı ve romanların her birinin satış adedi ve satış fiyatları verilmiş. Kitapçı bu kitapların tamamının satışından beş yüz doksan altı T L gelir elde ettiğine göre A nedir? Masal kitabından sekiz lira var. Şurayı düzenleyelim hatta payda eşitlerim üç A bir A'da dört A bölü üç satış fiyatı tekinin. dört A bir A çıktı mı üç A bölü dört. iki A bir A'da ekle üç A bölü iki. Düzenledik şimdi. Hatta şuraya renk değişimini yapalım. Daha güzel olacak bunun için. sekiz tane masal var. Her biri dört A bölü üç lira artı on iki tane hikaye kitabı var. Her biri üç A bölü dört lira artı yirmi tane roman var. Her biri e, A otuz gibi duruyor da üç A pardon. Ha. üç A bölü iki lira. Hepsinden elde ettiğim gelir beş yüz doksan altı T L. Şimdi şurası otuz iki A bölü üç. Sadeleştirirsem üç, dokuz A burası ediyor. Şöyle yazayım. altmış A ikiye bölersen otuz A da bura otuz dokuz A. Yani ne yazayım? otuz dokuz A eşittir beş yüz doksan altı. Şimdi otuz dokuz ile üçü çarptığımı kaç eder? yüz on yedi. yüz on yedi A'yı ekleyelim buraya. yüz kırk dokuz A bölü üç yazmak yerine üç çarpı beş yüz doksan altı diye yazarım, olayı bitiririm. yüz kırk dokuza böl bir, yüz kırk dokuza böl dört. A üç kere dörtten on iki çıkar. A hakikaten de bana A'yı soruyordu. Doğru. Başka bir şey bulmaya gerek kalmadı. Bir Denizli. Eren ile Ceren dondurma almak için bakkala gidiyorlar. Eren'in dondurması ile bir dondurma alınabiliyor. İkinci dondurma için elli kuruş eksik kalıyor. Ceren'in dondurması ile iki dondurma alınabiliyor ve elli kuruş da artıyor. Eren ile Ceren'in toplam on T L'si olduğuna göre bir dondurma ne kadar? Şöyle çek. Bunu da çek. Veya diyelim ki şura Eren, şura Ceren. Çok da kreatif isimler. Toplam on liralar var. O zaman ben derim ki bunun A lirası olsun. O zaman bunun da on eksi A lirası olur. Paraları. Şimdi bir dondurmanın fiyatına da ben ne diyeyim arkadaşlar? B lira olsun. Şimdi Eren'in parası bir dondurma alabiliyor ama ikinci dondurmadan elli kuruş eksik kalıyor. Demek ki e, Eren'in parası eşit iki dondurma parasından elli kuruş eksik değil mi? İki dondurmaya tam yetmiyor parası. O zaman iki dondurma parasından iki B'den elli kuruş eksik. Peki bunu inceledim. Buraya geliyorum. Ceren'in parası on eksi A ise iki dondurma, pardon bir dondurma alıyor iki. Evet tamam doğru. Bir dondurma alıyor. İkincisinde elli kuruş eksik kalıyor. Doğru. iki dondurma eksi elli. Ceren'in dondurma parası ile de yani on eksi A ile de iki dondurma alabiliyorum. Yani iki B parası ödeyebiliyorum. elli kuruşun da artıyor. Demek ki iki dondurma parasından elli kuruş fazla Ceren'in parası. Hatta şöyle de bir güzellik görüyorum direkt şurada. Böyle iğrenç şekilde çizmediğim sürece daha da güzel görürüm. Şöyle, şöyle yapalım. Şurayı düzelt. Artıyı düzgün yap. Çizgini de güzel çek. Taraf tarafa topla. Bu bunu götürür. on. dört B bu da bunu götürür. dört B on sa B ne olur oradan? iki buçuk. Bana neyi soruyordu? Bir dondurma. Bir dondurmaya da zaten B demiştim. Onun ben iki buçuk lira olduğunu görüyorum. Denizli. Zeynep Hanım bir kuyumcuya gittiğinde bir dolar ile çeyrek altın fiyatlarını gösteren panoda aşağıdaki değerleri görmüştür. Zeynep elin, Zeynep Hanım resmiyet lazım. Zeynep Hanım elindeki tüm parayla dört yüz dolar alıp kuyumcudan ayrılıyor. Bir ay sonra kuyumcuya geldiğinde ise panoda aşağıdaki değerleri görüyor. Zeynep Hanım elindeki dört yüz doları bozdurup çeyrek altın alırsa bir ay önceye göre kaç tane çeyrek eksik almış oluyor? Peki bir ay önce ne kadar alabiliyordu? Şuna bakalım. Ben gelip buradan, ben demeyeyim Zeynep Hanım bana yakışmaz. dört yüz dolar alacak param varmış benim. Panoda yazan satışa alırım. Satış üzerinden e, kuyumcu bunu satar sana parayı, doları. üç yetmiş beşten bura ne olur? bin beş yüz. bin beş yüz T L param varmış demek ki bunu alabildiğime göre. bin beş yüz T L'ye ben bir ay öncesinde yani ilk durumda ne kadar çeyrek alabiliyordum? Satış yüz yirmi dört ya. yüz yirmi dörde bölerim. Bir kere yüz yirmi dört kaldı. yirmi altı sıfır ikiyi çarparsam iki yüz kırk sekiz kaldı on iki lira. Ona da bir şey gelmiyor. Yani bir ay öncesinde on iki tane çeyrek alabiliyordum. Peki. Ama ben bunun yerine dört yüz dolar aldım. Tamam mı? Geldim. Elimde hala dört yüz dolarım var. Bir ay sonra geldi bozdurmaya. dört yüz çarpı bir dolar ne kadar? Alış bu defa alıyor benden doları. üç buçuk T L'ye alacak. O zaman ne olacak? bin dört yüz lira param oldu elimde bozdurunca. Bununla da ben çeyrek almak istiyorum. E bir çeyrek ne kadar? yüz otuz beş. yüz otuz beşe bölerim. Kaç tane çeyrek alabileceğimi bulabilmek adına. Şöyle biraz daha afilli güzel olsun şurası. Böyle yapalım. bin dört yüz lira param var. yüz otuz beş liralık çeyreklerden ne kadar alacağım? Yani şöyle düşün, on tane alabilirsin. Neden? bin üç yüz elli lira elli liran da kalır. Ona da bir çeyrek gelmez. on tane. Şimdi on tane çeyrek alabiliyorsun. Bir önceki aya göre iki tane daha eksik çeyrek yapıyorsun. Yanlış ticaret zihniyeti yüzünden. Bursa. Bir sütçü satın aldığı bin litre sütü dört litrelik kaplarda satarsa yüzde yirmi beş, beş litrelik kaplarda satarsa yüzde kırk oranında kar elde etmektedir. Buna göre beş litrelik bir kap sütün fiyatı dört litrelik bir kap sütün fiyatından yüzde kaç fazladır? Şimdi Ne diyelim biz buna? Şöyle bir beş litrelik kaplar. Ee, başta şunu söyleyelim. Ee, bir litre süt. bir litre süt alış fiyatı. Öyle diyelim. Tamam mı? Ee, hep yüzdelerden mi bahsetmiş? Miktar var mı? Litreler ilgilendirmez beni. Tamam. Şöyle diyelim. bir litre sütün fiyatı on x lira olsun. Bak alışta. O zaman bin litre ben süt aldığıma göre benim maliyetim, hepsini ödediğim para ne olacak arkadaşlar? Ee, dikkat et. dört, e, bin litre almıştım. on bin x lira. on bin x lira. Şurayı düzgün yazayım. Şöyle sileyim. Evet. on bin x lira benim maliyetim var. Geliyorum. Dörtlük paket kaplarda satarsa bin litre mı unutma. yüzde yirmi beş kar ediyor. Ben yüzde yirmi beş kar ediyorsam, hatta şöyle yapalım daha kolay olacak. Böyle bir daha işlem uzunluğu yapmayalım ya. Ee, şurayı sileceğim arkadaşlar. Şurayı da sileceğim sizin için. Şurayı sileyim. bir e, x lira olsun. bir litre kabın alış fiyatı. bin litre aldığımda bin x lira benim maliyetim var. Peki dört litrelik kaplarda satarsam yüzde yirmi beş kar ediyorum. yüzde yirmi beş kar ettiğime göre bin liranın yüzde yirmi başı bin x liranın iki yüz elli x liradır. Yani satış fiyatım bin iki yüz elli x olmalı. Ama dört litrelik kaplarda diyor. Şöyle de söyleyeyim. Dörtlük kaplardan birinin fiyatına ben A diyeyim. beş litrelik kaplardan birinin fiyatına da B, B diyeyim. Bak yorumuna dikkat edeceksin. Ben bir litreyi dört litrelik kaplarda satarsam iki yüz elli kap eder. dört litrelik iki yüz elli tane kap. Her birinin fiyatı A'ydı. İki tarafı da iki yüz elliye böldüm. A ne çıkacak? beş x çıkacak. Güzel. O zaman ben ne diyeceğim? Şurayı silerim hemen. Silmeyeyim, yanına yazayım. dört litrelik bir tane kabın fiyatı beş x'miş. Güzel. beşlikleri hesaplayalım. yüzde kırk kar ediyormuş. bin lira maliyetin üstüne yüzde kırk kar oyu koyarsan bin dört yüz x'e satmam lazım ki ben beş litrelik kaplarda yüzde kırk kar edeyim. beş litrelik kaplarda satarsam bin litre iki yüz tane kap olur. Her birinin fiyatı beş litreliklerin B olur. İki tarafı da iki yüze böldüm mü B yedi x eder. yedi x. Bana diyor ki beş litrelik kapın e, kap sütün fiyatı yani yedi x, dört litrelik kabın süt fiyatından yani beş x'ten ne kadar fazla? yedi x de iki x pardon. Hata yaptım. Ne kadar fazladır diyor. Heh. Ne kadar zamlanmış gibi de düşünebilirsin. Aynı şey yani. beş x lirada iki x lira artmış değil mi? Bak ne kadar fazla? Yüzde kaç fazladır? A diyelim ona da A, B her şeyi kullandık değişken. Değişken bırakmadık, bırakmadık. Ona da M diyelim. Yüzde kaçtır?
beş x m eşittir iki çarpı yüz çarpı x. X'ler gider. X'lerin üstüne de bir daha x çektik. Olmadı böyle. Şöyle yapalım. Cırt cırt. beşe böl bir, beşe böl yirmi. M ne çıkar buradan? iki çarpı yirmiden kırk çıkar. beş litre, beş litrelik bir kap sütün fiyatı dört litrelik bir kap sütün fiyatına göre yüzde kırk daha fazla. Adana. Karıştırılan şeyleri kafada ayıklayacağız şurada. Tek, tek tür ürün satılan bir mağazada mağazanın müdürü dört gün boyunca satılan ürün sayısını ve ürünlerin satışından elde edilen kar oranlarını aşağıdaki biçimde listelemiştir. Salı, çarşamba günü satılan ürünün satış fiyatı yüz T L. İlk, burası da önemli, çok önemli. İlk iki gün satılan ürün sayısı son iki gün satılan ürün sayısına eşit. Perşembe gününden itibaren perşembe günü öncesinde satış fiyatının yüzde yirmi eksiğine satış yapıldığına göre çarşamba günü satılan tüm ürünlerden elde edilen kar miktarı diyor. Hemen beni tablo yapmaya yöneltiyor. dört gün satış yapıyorum. Şuradaki kelime oyunda göstereceğiz şimdi. Dikkat edin. Böyle yapayım. Buraya diyelim ki mesela buraya ne diyeceğiz? Salı günü başlamış. Salı, çarşamba, perşembe ve satış yaptığım son günde cuma. Şimdi cuma ve öncesi, salı ve öncesi diye kafanı karıştırma. Cuma ve öncesi yani bütün günler üç yüz satış yapmışım. üç yüz. üç yüz. E ilk iki gün satılanlar son iki gün satılanlara eşit. E demek ki yarı yarıya bölünmüş. O zaman ben burada daha fazla kelime kalabalıklığı yapmaktansa şunu söylerim hemen. Sil burayı. Derim ki yarısını, e, burayı da sildik. Hata yaptık. Arayı çizgiyi alayım. Heh. Yarısı ilk iki gün, yarısı sonu, o, son iki gün satıldığına göre yüz elli tanesi bugün satılmış. Bu iki gün yüz elli tanesi de Perşembe ve Cuma. E, Salı günü zaten seksen tane satılmıştı. Buraya da yetmiş tane kaldı. Bunları bilmiyorum. Perşembe x tane satılsın. yüz elli toplamışsa yüz elli eksi x tane de Cuma günü satılsın. Şimdi kar oranına dikkat et. Cuma ve öncesinde demektir. Bütün günler hafta içinde satış yaptım. yüzde elli kar etmişim. Maliyetim iki A olsaydı ben üç A liraya satmalıydım ki yüzde elli kar edeyim, yarısı kadar. O zaman ben diyeceğim ki maliyetim satış fiyatımın üçte ikisi. Bak dikkat et. Maliyet satışın üçte ikisi diyorum. Şimdi bunu soruya bağlıyorum. Devam ki. Şimdi bana maliyet, şimdi satış fiyatını bulayım. Maliyet eşittir satış fiyatı. Baba salı günü ve çarşamba günü her bir ürünü yüz liraydı. Söylemiş burada. İlk iki pardon şurada. Ha, perşembe gününden itibaren de satış fiyatı perşembe öncesine göre yüzde yirmi eksilmiş. Yani her bir ürün seksen lira. Şimdi ben buradan ne kadar satış yaptığımı bulurum. seksen tane ürün. Her biri yüz liradan sekiz bin lira. Artı yedi bin lira.
X tane ürün her biri seksenden seksen x lira. yüz elli x ürün seksen dağıtarak çarpabilirsin. on iki bin eksi seksen x. E peki buraya getirdim. Artı seksen x eksi seksen x. Bak bu maliyetti. E, şey satıştı. Satışın iki bölü üçüne eşit olacak maliyet demiştik. seksen, seksen, sekiz bin, yedi bin daha on beş bin. on iki bin daha yirmi yedi bin. Bunun iki bölü üçü, üçe böl bir, üçe böl dokuz bin. iki ile çarp on sekiz bin. Maliyetim. Maliyeti buldum. E toplam kaç tane ürünüm var benim? üç yüz tane. Ben bunu sattığım gibi üç yüz tane sattıysam üç yüz tane de almışım. üç yüze bölersem bir tanesinin maliyeti altmış lira buldum mu? Oo. Bir e, ürün maliyeti altmış T L. Peki çarşamba günündeki karımı bulayım. Kar nasıl bulunur? Satıştan maliyet çıkarınca bulunur. Çarşamba günü satış yetmiş tane ayakkabı, her bir ayakkabı mı neyse işte yetmiş tane ürün her biri yüz liradan yedi bin lira benim satıştan elde ettiğim para var. Eksi maliyetim ne? yetmiş tane ayakkabı. Öyle değil mi? Her biri kaç paradan maliyeti altmış bulmuştum. altı altmış ile çarparım. yedi bin eksi altı kere yedi kırk iki, sıfırları unutma. yedi binden dört bin iki yüz çıkarsa iki bin sekiz yüz T L çarşamba günkü karımı bulurum. Bomba bir soruydu. Cevabımız Adana. Bir manav sebze pazarından kasalar halinde bir miktar domates satın alıyor. Çürük çıkan sekiz kasa domatesi iade etmek istiyor. Pazar görevlisi domatesleri iade edebileceğini ancak ödemeyi nakit olarak yapamayacağını, bunun yerine kendisine sekiz kasa muz verice, verebileceğini söylüyor. Manavda ürünlerin satış fiyatları böyle. Bir kasa domates dört kilo ve domatesin kilosu üç lira. Bir kasa muz iki kilo ve muzun kilosu altı T L. Teklifi kabul eden manav elindeki kalan domatesler ile takas yaptığı muzları sattığında eline bu kadar iki yüz kırk lira para geçtiğine göre kaç kasa domates satmıştır? Kilo bazında satacağı için şöyle bir şey yaparım ben. Ben derim ki nasıl bir yorum yapayım kafamda? Ee, ne diyeyim? Kalan domateslerden gelen para, hani çürükleri verdi, kalanları sattı. Artı iade olarak geri aldığı muzlardan gelen paraların toplamı sattığında iki yüz kırk lira eline geçiriyor. Adım adım inceleyeceğim. Kilo başı satılıyor, bunu unutma. Şimdi başta X kasa domates alsın en başta. Tamam mı? Çok dikkat et. X kasa her biri dört kilo değil mi kasa? otuz dört x kilo domates vardı elimde. Bak, adım adım gidiyorum. dört x kilo. sekiz kasasını iade ettim. Her biri dört kilodan otuz iki kilosunu geri iade ettim. Bu kadar domatesim kaldı. Tamam mı? Kilosunu ben üç liradan satıyorum. Artı domateslerden kazandığım bu. Muza bakıyorum. sekiz kasa attım çürüğü adama verdim. Geri bana sekiz kasa muz verdi. sekiz kasa, dikkat et. sekiz kasa. Her bir kasa iki kilo. Bak.
on altı kilo muz vermiş bana. Kilosu da altı lirada. Muzlardan da bu kadar gelir elde ettim. E bunların toplamı iki yüz kırk T L'ymiş. Ama kiloya çevirmeyi unutma. Kasayla kilo farkına dikkat et. Mesela bunu içeri dağıt. on iki x eksi doksan altı kere sekiz on altı çarpı doksan altı eşittir iki yüz kırk. Tamam. sekiz kasa otuz iki. Bir yerde hata yapmadım inşallah. Kaç kasa domates satmıştır? Ee, şimdi arkadaşlar bir hatamız var galiba. Tamam, devam edelim bakalım. Gitti. on iki x eşittir iki yüz kırktan iki tarafı da böl x yirmi. Kaç kasa domates satmıştı? E kalan domatesleri satardı. dört x eksi otuz iki. X yirmi yazarsan seksenden otuz ikiyi çıkarsan kaç kalır arkadaşlar? kırk sekiz kalır. Demek ki kırk sekiz kasa domatesi ben satmışım. Bir hata var mı diye tekrar dikkat etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi x kasa domates aldım. dört x kilo domates eder. Bir kasa domatesi dört kilo olduğuna göre. otuz ikisini yani sekiz kasayı geri iade ettim. Bu kadar domates kaldı. Her birini üç liradan sattım. Artı sekiz kasa muz geldi bana. Her biri kasa iki kilodan on altı kilo. Her birini altı liradan sattım. Takas satım muzları sattım. iki yüz kilo. Tamam. Doğru. Ee, işlem hatası oldu mu diye bakalım. iki kere sekiz on altı kırk sekiz doksan altı iki yüz kırk yirmi. Şimdi kaç kasa domates satmıştır? İşte bu hatayı burada yapıyorduk az daha. Kaç kasa? Uyardım. kırk sekiz kilo. Tamam mı? Hmm, kaç, kaç kasa domates satmıştır? Saç, sattığı domatesi buldum burada ama kilo olarak buldum ben. Bak kiloydu. O zaman bir kasada da dört kilo domates olduğuna göre dörde bölerim. on iki kasa sattığımı bulurum. Hatamı son anda düzelttim. Bursa. Bir kutuda her biri aynı büyüklükte olan bir miktar şeker bulunmaktadır. Bu şekerler küçük veya büyük poşetlere konularak paketlenecektir. Kutudaki tüm şekerler küçük poşetlerde paketlenirse on sekiz tane küçük poşet tam dolu olacak şekilde kullanılıyor. Kutudaki tüm şekerler büyük poşetlerde paketlenirse on iki tane büyük poşet tam dolu olacak şekilde kullanılıyor. Kutudaki şekerlerin bazıları küçük poşetlerde paketlenip her biri yirmi dört T L'ye, kalan şekerler ise büyük poşetlerde paketlenip her biri yirmi yedi liraya satıldığında üç yüz altmış lira gelir elde ediliyor. Büyük poşetlerden en az bir tane kullanıldığı bilindiğine göre kutudaki şekerlerin kaçta kaçı küçük poşetlerde satılmıştır? Bayağı bir çene yapmışız. Şimdi küçük poşetlere kaç tane şeker aldığından x tane alsın. Büyük poşetlerin her biri de y tane şeker alsın. Bütün şekerlerin benim A tane olsun.
Tamam. A tane şeker on sekiz tane küçük poşete doldurulabiliyormuş. Bir tane küçük poşet. Ee, ne oluyor? X tane alıyordu. on sekiz tanesi bütün şekerlere eşit oluyor. Ha, A demeyelim de kafa karışıklığına yol açmamak adına şekerlerin hepsine şey diyeyim. Şekerler şey. on sekiz tane küçük poşete eşit. Büyük poşetler Y tane alıyordu şeker. Büyük poşetlerden on iki tanesi tüm şekerleri e, anca alabiliyordu. Şu iki eşitliği kullanayım. on sekiz x eşittir on ikiye. altı ile sadeleştir. üç x eşittir ikiye. X buradan iki k, Y eşittir üç k. X'i Y'yi ister buraya yazalım. İlk önce şuraya yazalım, kafanız karışmasın. X'i Y'yi buradan ben kaldırdım. X yerine iki K yazdım. Y yerine üç K yazdım mı? Burada X'i yerine istediğini yaz. Bütün şekerler ne çıkacak biliyor musun? otuz altı K. Şimdi buraya kadar güzel bir çalışma yaptık. Devam edelim. Evet, şöyle gelelim. Devam ki bilgiler, bunları kullandım şimdi. Bak, kutudaki şekerlerin bazılarını küçük poşete koymuşum, bazılarını büyük poşete koymuşum. Sonuçta ne olacak ama otuz altı K'lık şekerleri dağıtıyorum. Her biri satından üç yüz elli lira, üç yüz altmış lira gelir elde ediyorum. Her bir küçük poşeti yirmi dört T L'ye satıyorum. Her bir büyük poşeti yirmi yedi T L'ye. Bak dikkat et. Küçük poşetlerden X tane kullanayım. Büyük poşetlerden Y tane kullanayım. X, Y'yi çok kullandım. Gıcık oldum bunlara. A, B'yi kullanacağım ya. A tane küçük poşet, B tane de büyük poşet kullanayım. Dikkat et. Bak, dikkat et. A tane büyük poşet kullandım. Küçük poşet. Her birinde iki K var. iki çarpı A çarpı K tane şeker vardır. B'ye dikkat et. B tane poşet, her birinde büyük poşet, her birinde üç K tane şeker var. E, toplam sonuçta otuz altı K'lık şekeri dağıtıyorum ben. Her taraftan K'yı götür pratik şekilde. iki A artı üç B eşittir otuz altı gibi bir denklem yakaladım ben. Tamam. Ve bir de ama ben bunu, bir de gelirim var benim. Tamam, bu otuz altı K'yı dağıtıyorum da gelir de benim için önemli. Ben bunların satışından üç yüz altmış lira kazanmışım. O zaman bir de satmaya çalışayım. Küçük poşetin her biri yirmi dört lira. A tane küçük poşet aldım. A tane küçük poşet kullandım. A lira. Artı yirmi yedi büyük poşetlerin her biri B tane. Bunlar bana üç yüz altmış lira gelir olarak döndü. Her tarafı üç ile sadeleştireyim. sekiz A artı dokuz B eşittir yüz yirmi dedim. Şimdi şunu eksi dört ile çarpacağım. Aşağı tarafa yazacağım. Eksi sekiz A eksi on iki B dört ile çarparsam eksi yüz kırk dört. Taraf tarafa topla. Eksi üç B eşittir eksi yirmi dörtten B sekiz çıkıyor mu? Oba. Bak bu sekiz çıktı. E zaten B sekizi şurada bir yerde yerine yazalım. üç kere sekiz yirmi dört on iki. Bir A da altı çıkıyor. Şimdi şurayı da şimdi seninle beraber bir halledelim şöyle. Güzel.
Gitmiyor. Niye gitmiyor? Çalışınca gider. Peki devamlarını yaptık şimdi. Peki kaçta kaçı küçük poşetlere koyulmuş şekerlerin? Yani otuz altı K'lık şeker vardı ya. otuz altı K'nın e, eraser. Tamam. otuz altı K'da kaç tanesi küçük poşetlere koyulmuştur? Kaç tanesi küçük poşetlere koyulmuş? Küçük poşet enerjinde iki K tane, iki K şeker vardı ve altı tane kullanılmış. on iki K bölü otuz altı K. otuz altı K'da on iki K'sı küçük şeker poşetlerine koyulmuştur. K'lar gider. on ikiye böl bir, on ikiye böl üç. Bu uğraş bunun için miydi? Cevabımız bir bölü üç çıkar. Doğru şıkkımız Adana. Bir konfeksiyonda üretim maliyetleri yüzde yirmi beş oranında artmıştır. Bu konfeksiyondan ürün alan bir mağaza bu satışta bu artıştan dolayı satış fiyatlarına bir bölü altı oranında zam yapmıştır. Yapılan bu zam sonucunda mağazanın sattığı üründeki karı yüzde kırk olmuştur. Buna göre konfeksiyonda üretim maliyetleri artmadan önce mağaza ürünleri hangi kar oranıyla satmaktaydı? Kıstaslarımı belirleyeyim hemen. Bu kısımda konfeksiyonu diyelim. Üretim diyelim. Burada da mağaza ile ilgili şöyle bir çıkarımlarımızı yapalım. Yüzdelerden bahsediyor. İlk ürün yüz x lira olsun. Sonra yüzde yirmi beş zamsa yüz yirmi beş x liraya çıktı ürün. Şimdi mağazanın önceki fiyatı da satış fiyatı da altı Y olsun. Aa, hani küsürüne uğraşmamak için. altıda bir zam yapıldığına göre yedi Y lira şey oldu. Satış fiyatım oldu. Ve karım yüzde kırkmış. Kar nedir? Yani karım satış eksi alıştan ettiğim kar maliyetin yani alışın yüzde kırkına eşitmiş. Bu yorumu da yapabilirsin değil mi? Satış eksi alış kardır. Kar maliyetin yani alışın yüzde kırkıdır. yüzde kırk kar etmişim. Satıştan alışı çıkarıyorum. yedi y'den yüz yirmi beş x'i çıkarıyorum. Bu kar alışın yani yüz yirmi beş x'in yüzde kırkına eşitmiş. yirmi beşe böl dört, yirmi beşe böl beş, dörde böl bir, dörde böl on. Buraya yazalım. yedi y eksi yüz yirmi beş x. dörde böldüm on. Niye böyle yazdıysam. on kere beş elli, x'i de unutmuyorum. elli x. yedi y eşittir yüz yetmiş beş x. Y yediye böl bir. Bir hata yapmadık inşallah arkadaşlar. dört, on, kırk, elli, yüz yetmiş beş. Evet. yediye böl bir, yediye böl yirmi beş x. Şimdi geldim buraya. İlk durumda zamlar olmadan önce mağaza ne kadar kar yapıyordu? Y yerine yirmi beş x yazabilirsin. Fark etme. yirmi beş yazarsan yüz elli x. Aa, o zaman daha kolay gördüm bak. yüz x'e konfeksiyondan aldım. yüz elliye sattım. Kar oranım yüzde elli olarak karşıma çıkıyor. O zaman ne diyelim? Burada biraz şey oldu arkadaşlar. Şurayı bir temizleyeyim. Çünkü yüzde seksen gibi yazdım da bunu.
Kar oranım yüzde elli olarak görülüyor. Bayağı çalıştık bu videoda. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.